Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tart pasta tarifi paylaşıyorum. 2 tane yumurtayı kabıma alıyorum. 1 çay bardağından 2 parmak eksik toz şekeri ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Şekerli yumurtayı çırptım. Arkadaşlar 1 çay bardağı sıcak su, kaynar değil kaynar ilave edersek yumurtalarımız pişer. Sıcak su şekerin erimesini ve yumurtayla şekerin daha güzel köpürmesini sağlayacak. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1,5 su bardağı un eledim arkadaşlar ve karıştırıyoruz. Tart pastamızın keki hamuru hazır. Ben tart kalıbımı daha önceden tereyağla yağladım. Buzdolabına kaldırdım veya derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Yağ donduğu için arkadaşlar hamuru döktüğüm zaman hamur tepsiye yapışmamış olacak. Ve kekimi döküyorum harcını. Şöyle dağıtıyorum. Birkaç kere vuruyorum ki hava kabarcıkları bakın çıktı. Ve önceden ısıtılmış 170 derece fırında tart pastamızı pişiriyoruz. Kürdan testiyle kontrol ederek. Pastamızın kreması için tenceremi ocağa aldım. 2 yemek kaşığı tereyağını ilave ettim. Sütlerimizi şöyle bırakayım. Tereyağı eridi. 2 su bardağı sütü ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şeker. Unu ilave ediyorum. Ve karıştırıyoruz. Ocağımın altını biraz açayım, kısmıştım. 2 yemek kaşığı tereyağını tencerede erittim. Üzerine 2 su bardağı soğuk süt, yarım çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağından bir parmak eksik un, pastamın kremasını pişirdim. Kremanın kıvamı ve ocağımı kapattım. Bir paket şekerli vanilya ilave ettim. Pastamın kremasını kenarda bekletiyorum ılıması için. Pastamın kreması ılıdı arkadaşlar. Şöyle arada topaklanmaması için çırptım.
Ve pastamızın kremasını döküyoruz. Şöyle tamamen her tarafına gelecek şekilde. Ganaj için arkadaşlar 100 gram çikolatayı ısıttım. Bitter ve sütlü çikolata karışımı ilave ediyorum ve erimesini sağlıyorum. Bu şekilde karıştırarak ganajımı pastamın üzerine döküyorum.